Merhaba arkadaşlar. DumanınBulmacaları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle popüler brainrot karakterlerini tahmin etmeye çalışacağız. Ekrana gelen emojilere dikkatli bakın ve dinlediğiniz seslerden hangi karakter olduğunu bulmaya çalışın. Toplam 16 farklı karakter var ve her soru için 10 saniye süreniz var. Bakalım kaç tanesini doğru bileceksiniz? Kaç tane doğru bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Sence bu hangi karakter?
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Evet cevap. 7 numaralı olan karakter.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Emojilere dikkatli bak. Sence hangisi?
Ballerina Cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Ballerina cappuccina?
Doğru. 11 numaralı karakter olacaktı.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Espressona signora. Ballerina cappuccina?
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Rilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che...
Evet cevap. 12 numaralı olan karakter.
Rilà, elefante nel deserto che cammina qua e là. Con la sua conchiglia e un orologio che...
Bu ses kime ait tahmin et.
Capu, capu, cappuccino assassino! Assassino!
4 numaralı karakter doğru.
Capu, capu, cappuccino assassino! Assassino!
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang...
Doğru, 1 numaralı karakter olacaktı.
Ta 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 ta. Sahur! Ada kejadian misterius yang...
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Elefantucci bananucci. Wow, wow, wow. Bananelli L.
Evet, 15 numara doğru.
Elefantucci bananucci. Wow, wow, wow. Bananelli L.
Sence bu hangi karakter?
Tung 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 sahur.
Evet, doğru. 8 numara, harikasın.
Tung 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 sahur.
Emojilere dikkatli bak. Sence hangisi?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà.
14 numaralı karakter doğru.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Matteo! Matteo!
Evet, 5 numara doğru.
Matteo! Matteo!
Bu ses kime ait tahmin et.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la
Evet, cevap 2 numaralı olan karakter.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Sino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Evet, 10 numara doğru.
Cocosino Rino. Rino Rino. Cocosino.
Peki bu karakteri bulabilir misin?
Blueberrini. Octopusini. Blup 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 octopussi. Blue.
Evet, doğru. 13 numara, harikasın.
Blueberrini. Octopusini. Blup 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 octopussi. Blue.
Sence bu emojiler hangi karakteri anlatıyor?
Diro Crocodilo. Tutto un alligatore volante che vola e bombardiro.
Doğru. 6 numaralı karakter olacaktı.
Diro Crocodilo. Tutto un alligatore volante che vola e bombardiro.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra.
Doğru. 16 numaralı karakter olacaktı.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il
Emojilere dikkatli bak.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perkuntung.
Sence hangisi?
Evet, doğru. 3 numara, harikasın.
Garam mararam raraman mararaman dan madu dung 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 tak tuntung perekun.
Sence bu hangi karakter?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
9 numaralı karakter doğru.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve eğlenceli testler, oyunlar ve bulmacalar için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.